Günaydın bir kez daha devam ediyoruz Çalar Saat'te. Dünyanın gündemi ve notlarını getirdi Çalar Saat Bülten sorumlusu Zafer Söken. Zafer, günaydın.
Günaydın. Gazze'den notlarla başlayalım. Netanyahu'nun açıklaması var. Sen de sabah bahsettin. İki şartını açıkladı İsrail. Gazze'de başlattığı katliamı durdurmak için aslında. Hamas teslim olsun, rehineler serbest bırakılsın. Ondan sonra biz savaşı bırakmayı düşünebiliriz diye bir açıklaması var. Ancak İsrail saldırılarıyla ne yazık ki ölümler de her geçen saat artıyor. 17.177 kişi hayatını kaybetti. Çarşamba günü söylemiştik. Her 10 dakikada bir çocuk hayatını kaybediyor İsrail saldırıları nedeniyle. Yaşayan çocuklar da aslında çok zor şartlar altında yaşıyor. Bir görüntü. Evin içinde ailesiyle, kardeşleriyle oynayan bir çocuğun bomba sesiyle nasıl irkildiğini göreceğiz. O evin hemen yakınlarına bomba düşüyor. O çocuk bisikletiyle oynuyor, işte daha yeni yeni yürümeye başlamış ve ardından dışarıdan gelen bir bomba sesi ve onun irkilmesi, bakması. Belki hatta sesi biraz daha verebilirsek tam duyulması açısından.
Bir dinleyelim.
O çocuklar bu travmalarla büyüyor ne yazık ki. İşte Gazze'de çocuk olmak, bombalar altında çocuk olmak ne yazık ki böyle Gazze'de.
Maalesef.
Gazze'de yaşananlara dair bir haberimiz var. Onu hazırladık. Onu izleyip öyle devam edelim istersen.
Peki.
Gazze'de savaş 3. ayına girdi. Can kaybı 17 bini aştı. İsrail savaşı bitirmek için iki şartını açıkladı. 7 Ekim'de başladı Hamas-İsrail çatışmaları. O günden bu yana İsrail Gazze'de ölüm yağdırdı. Saldırılarda bugüne kadar 17.177 kişi hayatını kaybetti. Gece saatlerinde de İsrail'in hedefindeydi Gazze. Kent merkezinde patlamalar yaşandı. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun ofisi savaşı sonlandırmak için iki şartını açıkladı. Hamas'ın teslim olması ve Gazze'de tutulan esirlerin serbest bırakılması şartıyla Gazze'ye yönelik saldırıların bitebileceğini söyledi.
Türkiye'den son 60 günde yüzlerce geminin sevkiyatıyla alakalı en ufak bir tedbir, bir yavaşlama duydunuz mu?
Türkiye'de de siyasetin gündeminde Gazze'de yaşanan dram var.
Gazze'deki bir avuç sivil karşısında yüreği de bacağı da titreyen İsrail'in gerçek bir orduyla, gerçek bir güçle karşı karşıya geldiğinde paramparça olacağı muhakkaktır.
29 Ekim'de donanmamız gösteri yaptı. Ben o donanmayı Doğu Akdeniz'de görmek isterim. Ticaret gemileri gideceğine donanmamız orada dursun. Görsünler donanmamızı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Gazze'de sivil katliam yaşanırken muhalefetin gemi ticareti eleştirilerine, yaptırım çağrılarına ses vermedi ama İsrail gerçek bir orduyla karşılaşırsa paramparça olur dedi.
İsrail yönetiminin böyle bir acı akıbete gerek kalmadan bir an önce aklını başına toplamasını ümit ediyoruz.
Hamaset üretmekten kolay bir şey yok. Hadi yap da görelim bakalım derler adam.
Şimdi Türkiye'nin Yunanistan'la kurmuş olduğu yeni temas ve açılan diyalog yolları ve sonrasında kazanılanlar nedir? Onları da konuşacağız. Ankara Atina hattında yeni bir sayfa ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri de aramızda çözülemeyecek sorun yok. Bu cümlelerin ardından bir gelişme yaşandı.
Bir jest geldi Yunanistan tarafından. Az önce günaydın dedik, belki bir de kalimera demek lazım. Yani bu yaşanan o esen ılık rüzgardan dolayı Yunanistan dedi ki Türk vatandaşlarına yönelik 10 Yunan adasına 7 günlük kapıda vize uygulamasıyla girebilir. Yani kapıda vize uygulaması şu. Buradan evrakları hazırlayıp normalde başvurular yapıyoruz. O işte red mi gelecek gelmeyecek mi? 80 euro gibi bir ücreti var hatta.
60 diye okumuştum. 80 mi?
Yok, bu normal Schengen vizesine başvuru. O 80 artı bir de hizmet bedeli de alıyorlar. Bu para tabii reddedilirse yanabiliyor. Ama şimdi bu kapıda vize uygulamasıyla orada bir evrak hazırlamadan pasaportumuzla gidip 7 günlük 60 euroyu da verip tabii, Euro da 31 lira, onu da hatırlatayım bu arada. Yani yaklaşık 2000 lira bir para ödeyip bu Yunan adalarına 10 tane Yunan adası, işte Sakız, Midilli, Rodos, Samos, Kos, Meis, Patmos, Leros, Kalimnos ve Simi adasına 7 günlük turistik ziyaret gerçekleştirebilecek Türk vatandaşları. Şimdi bir anda evet geçim sıkıntısı yaşayan milyonlar var. Ancak yaz aylarında da görüyoruz işte Bodrum'a akın akın insanların nasıl gittiğini, Bodrum'a araç trafik, kilometrelerce uzayan araç trafiğini görüyoruz. Ve Bodrum'daki fiyatları da görüyoruz aslında. Bir lahmacunun 400-500 lira olduğunu ya da oradaki beachlere, kumsallara giriş ücretlerini hepimiz çok konuşuyoruz. Hatta vize alabilen Türk vatandaşları Yunanistan tatilinin daha ucuza geldiğini defalarca dile getiriyorlar. Çünkü Bodrum'daki fiyatlar aslında çok Türk vatandaşlarına yönelik gibi olmadı artık. Onlar daha çok yabancı turistlere yönelik fiyatlar haline geldi. Bu yüzden de özellikle beyaz yakaların çokça tercih ettiği adalar bunlar, Yunan adaları. Gidip daha ekonomik tatil yaptıklarını söyledikleri adalar. İşte o adalardan görüntüler, hatta bir Yunan müziği eşliğinde onları getirdik. Bu 10 adaya Türk vatandaşları artık 7 günlük kapıda vize uygulamasıyla girebilecek. Yani vizem reddedilir mi endişesi yaşamadan girecekler. Çok ılık rüzgarlar yaşandı Atina'da. Mesela az önce haberde de vardı görüntüsü. Mitsotakis Erdoğan'a yol veriyor toplantıdan sonra fotoğraf çektirmek için. Erdoğan ona hayır sen önce gel falan diye. Çok samimi görüntülerdi. 6 yıl aradan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan'a ziyaretinde yaşanan o görüntüler. İki ülke arasında tabii bu dostluk rüzgarlarının esmesi herkesi mutlu etti açıkçası. O yüzden bir kez daha Kalimera diyebiliriz belki de.
Diyelim tabii ki.
Buradan Amerika Birleşik Devletleri'ne geçelim. İstersen dünyanın diğer notları.
Lütfen.
Amerika Birleşik Devletleri Washington'da bir sel felaketi yaşandı. Bir kurtarma anına ait görüntüler gelecek. 5 kişi selde mahsur kaldı. 4'ü evlerinden kurtarıldı. Bir kişi ise aracıyla ilerlerken suların yükselmesi sebebiyle aracında mahsur kaldı ve çareyi de aracının üzerine çıkmakta buldu. 40 dakika boyunca aracının üzerinde kurtarılmayı bekledikten sonra helikopterli kurtarma ekipleri geldiler. Onu işte helikopterden bir kurtarma personelinin vasıtasıyla aracından alıp helikoptere çıkarıp öyle kurtardılar. Dramatik bir kurtarma anı görüntüsüydü. Amerika Birleşik Devletleri Washington'dan gelen bu görüntüler.
Daha ilginç görüntülerse Fransa'dan geldi. Daha önce de benzerlerini vermiştik. Sıcağı sıcağına görüntüler, sıcağı sıcağına bir protesto diyerek vermiştik. Fransa'da çiftçiler vergi artışını protesto etmeye devam ediyor. Bu çiftçiler de işte bir tarım makinesiyle bölge ve
Yani bir kamu binasının önüne bırakmıyorlar bu sefer gübreleri.
evet atıyorlar artık, yani püskürtüyorlar. Burası da kamu binası da Bölge ve Deniz Başkanlığı binası. Çiftçiler işte o gübreleri püskürtüyorlar. Bir başka binanın önüne ise işte traktör lastikleri ya da işte artık kullanılmayan lastikleri bırakıyor ve üzerleri yine gübre püskürtmeye devam ediyor. Fransız çiftçilerin vergi artışlarına yönelik protesto gösterileri her geçen gün daha da ilginçleşerek devam ediyor.
O da vidanjör mü?
Vidanjör benzeri bir şey. Ben de öyle düşündüm. Tam adını bilmiyorum. Belki tarımla ilgili de bir alet olabilir, iş makinesi olabilir. Ona benzer bir şey.
Ha, bilen varsa lütfen bize yazsın göndersin, öğrenelim biz de.
Fransız çiftçilerinin yüksek vergilere yönelik tepkisi artarak devam ediyor ve ilginç yöntemler de bularak devam ediyorlar. Daha önce de işte az önce de bahsettiğim gibi dumanı üstünde bir protesto vardı. Şimdi yine benzer gübre püskürterek, bu görüntü çok ilginç. Yani camlara doğru, binanın işte 3. 4. katındaki camlara doğru gübre püskürterek kokudan da biraz rahatsız olsunlar isteyerek o kamu görevlilerinin yaptıkları bir protesto Fransız çiftçilerinin.
<laughs> Nokta atışı.
Pakistan'da ise bir yangın felaketi yaşandı. Ona dair haberimiz hazır. Onu izleyip öyle devam edelim.
Kaynak çalışması sırasında çıkan kıvılcımlar mobilya mağazasında yangına neden oldu. Mağaza içinde bulunan kimyasalların da patlamasıyla alevler büyüdü. 5 kişi hayatını kaybetti. Pakistan'ın Karachi kentinden yükseldi alevler. 250 mağazalı alışveriş merkezinin alt katında bulunan mobilya mağazasında kaynak çalışması vardı. O çalışma sırasında sıçrayan kıvılcımlar kimyasal ürünlere gelince felaket yaşandı. Hem ahşap malzemeler hem yanıcı kimyasallar birleşince alevler bir anda tüm binayı sarmaya başladı. Alışveriş merkezinin üzerinde 450 dairelik rezidans da vardı. Evler 2 saat içinde tahliye edilebildi. Alevlere hemen müdahale edilse de söndürmek kolay olmadı. Feci yangında en az 5 kişinin hayatını kaybettiği açıklandı.
Ve devam ediyoruz. Hangi ülke?
Brezilya'ya gideceğiz. Sokakların alev alev yandığı Santos'a. Santos kulübü daha doğrusu Brezilya'nın birincilik takımlarından ve bu Santos kulübü ki Pele'nin ve Neymar'ın, yani şu an aktif futbolcu Neymar'ın da eski kulübü ve futbol efsanesi Pele'nin eski kulübü. 111 yıllık kulüp tarihinde ilk kez Santos küme düştü. Yani birinci ligden düştü, ikinci lige düştü ama Taraftarları onu kolay kolay kabul edemedi ve ondan sonra yaşananlar, sokakları ateşe verdiler, çevredeki araçları ateşe verdiler. Taraftarın öfkesi bir şehri yaktı. Santos Kulübü 111 yıllık tarihinde ilk kez küme düşünce taraftarlar çok da öfkelendi. Brezilya'dan Kanada'ya geçelim. Kanada'da bir trafik kazasından kıl payı kurtuluş var. Bir beton mikseri ve bir kamyonet arasında. Bir adamın aracı arızalanmış, kamyoneti ve römorkunu orada bırakmış. Beton mikseri de geliyor ona doğru. Beton mikseri gelince kaçmak istiyor. Ama beton mikseri de o aracın gittiğini zannediyor önce herhalde. Şerit değiştiriyor. Şerit değiştirince bu kez bir facianın eşiğine geliniyor aslında. Şimdi görüntü bir daha gelecek. Burada beton mikseri sağda ilerliyor. Adam da orada, o kaza yapacak adam ve neyse ki refleksleri de yerindeymiş. Bu şekilde kurtarılmış. Araçta da bu arada çokça kamera var. Birkaç açıdan görebiliyoruz. Bir facia yaşanmadan kurtulunmuş Kanada'da. Kanada'da kalmaya devam edelim. Montreal Belediye Başkanı'nın bir sağlık sorunu vardı. Valeria Plante aslında sağlık sorunu yok, geçici bir sorun yaşadı. Basın toplantısı sırasında büyük ihtimal tansiyonu düştü ve baygınlık yaşadı. O anlarda da işte önce bir duraksadı, ardından kendini yere bırakıyor. Fransızca kendimi iyi hissetmiyorum diyerek yere bırakıyor. Hemen tabii ambulans çağırıyorlar ama kendisi ambulansa gerek yok, ben toparlarım diyor ve toparlıyor. Durumu da iyi. Kanada Başbakanı da Trudeau'dan da hatta geçmiş olsun mesajı geldi kendisine. Bir ilginç görüntü, bir Türk vatandaşının kaydettiği, Japonya'da kaydettiği bir görüntü. Bizim çok alışkın olmadığımız görüntüler. Hatta onu bir dinleyelim, Hilal'den rica edelim.
Güzel bir şeyle karşılaştım. Yine size göstermek istedim.
Ondan sonra devam edelim.
Şu an burada bir yol çalışması oluyor. Burada vatandaşlar arabalarını park etmişler, görüyorsunuz park yerlerine. Ve işçiler de arabalara zarar gelmesin, arabalar zift falan sıçramasın diye böyle poşetler çekmişler arabalara, görüyorsunuz. Bu kadar ki yani duyarlılar. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence gerçekten ince bir düşünce. Ben çok takdir ettim. Gerçekten mükemmel bir şey.
Herkesin birbirine ne kadar nezaketle yaklaştığının en güzel örneği.
Tabii bizde de böyle olur. Olmaz mı?
Tabii bizde, bizim sokaklarımızda da tamamen aynısı olur.
Bizde de çok... Tabii hatta park yeri
Kontrollü yıkımlarda ciddi tedbirler alırız. Mesela çocukları okulların avlusuna falan çıkartır mıyız?
Evet.
Asla böyle bir şey yapmayız. Sokaklarımızda biz hep bu şekilde tadilattan geçiririz.
Evet, böyle tertemiz olur sokaklarımız hep.
Tabii ki.
Bizde de yani benim hiç şüphem yok bu konuda.
Bal dök yala.
İngiltere'ye geçelim buradan o zaman. Bizde de emeklilerimiz böyle hobiler edinebiliyor mu? Emin değilim. 76 yaşında bir adam dünya rekoru kırmış kendisi. İşte tescillenmesini bekliyor aslında şu an.
Başında 350 bardak taşıma. Buna yıllardır bunun için uğraşıyor. Başında bu 350 bardağı taşıyabilmek için. Yani başının üzerinde en fazla bardak taşıyan adam olabilmek için yıllardır çalışıyor ve en sonunda başarmış. O anlarda da işte o rekorlar kitabının temsilcileri de orada ve kayıtlara geçmiş. Aslında bizim emeklilerimiz de rekor kırıyor her ay. Yani açlık sınırı 14 bin liranın üzerinde 7500 lira alan emekliler var. Onlar da her ay yaşayarak, yaşam mücadelesi vererek aslında rekor kırıyorlar. Ama kendilerinin
Bu bizim aklımıza mesela memlekette bence aklımıza gelmemiş. Bizim ikram var. İşte gidiyoruz o lezzetli simitlerinden alıyoruz. İkram da yapar bunu. Bizim simitçilerimiz de bunu yapabilir, ben söyleyeyim.
yapabilir. Yani belki yani 350 tane bardak taşımış.
Bizim aklımıza gelmemiş. Belki bugünden sonra o 350 bin bardak taşırız biz.
351 rekor olur yani.
<laughs>
Hani <laughs> yavaş yavaş Hüseyin Bolt böyle rekorlarını yavaş yavaş arttırırdı ya.
İkrama da günaydın diyelim.
Hüseyin Bolt rekorlarını yavaş yavaş arttırırdı ya, 351, 352 diye devam edebiliriz. O da bir öneri olabilir. O zaman içimizi ısıtacak bir görüntüyle ben veda etmek istiyorum. Real Betis taraftarının çok anlamlı bir geleneği var. Her yıl yılbaşı yaklaşırken dezavantajlı çocuklar için başlattıkları bir kampanya. Onlar, o çocuklar biraz mutlu olabilsin, biraz olsun gülebilsin diye her yıl yeni yıl yaklaşırken taraftar, binlerce taraftar peluş oyuncaklarını bu şekilde böyle sahaya fırlatıyor ve o oyuncaklar toplanıp dezavantajlı çocuklara iletiliyor. O çocuklar da işte biraz olsun yeni yılda mutlu olmaya çalışıyorlar. Bu da toplanma anlarına ait görüntüler. Real Betis taraftarlarının çok anlamlı bu hareketiyle ben bana ayrılan sürenin sonuna geleyim.
Nefis bir görüntüyle tamamladı.